Fizyoterapist Hürkan Akkuzu'dan sağlıklı bir omurgaya sahip olmak
Fizyoterapist Hürkan Akkuzu anlatıyor.
daha fazlası Fizyoterapist Hürkan Akkuzu'yla şimdi Fizyoterapist Hürkan Akkuzu önemli uyarılarıyla iyi fikirde. Fizyoterapist Hürkan Akkuzu'dan hayat kurtarıcı.
Evde yapabileceğiniz en etkili egzersiz önerileri. Omurga sağlığına dair hayat kurtaran tavsiyeler fizyoterapist Hürkan Akkuzu'dan.
Lütfen kanalımızı desteklemek için beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyoruz.
Hemen bel fıtığı ile ilgili özellikle oturur pozisyonda ve sırt üstü pozisyonda birkaç egzersiz alalım. Hemen gelelim. Burada bir sandalyemiz var. Sandalyede oturur yerde diyelim ki gittik. Bel fıtığımız var. Bu bel fıtığına yönelik bir hekim arkadaş teşhis koydu. Dedi ki bel fıtığım var. Yine belimizi ne yapıyoruz? Bu hareketler öncesi, bakın bunu tekrardan söylüyorum. Evdeysek bir sıcak su torbası, havlu koyuyoruz. Peşine bir on on beş dakika kadar kalsın o. Hemen belimizle ilgili özellikle oturup pozisyonda tabii belimizi destekleyeceğiz. Destekledik. Bel fıtığımız var. Diyelim ki sağ tarafımda da böyle hafiften böyle kalçamın burada bir ağrı var. Arkadaş bu ağrı beni çok rahatsız ediyor. Gece yatırmıyor. Ne olur bir tane hareket yapayım da biraz rahatlayayım diyorsanız birincisini gösteriyorum. Birincisi, kabadayı pozisyonuna şöyle oturduk. Oturabildik mi? Oturduk böyle biraz A pozisyonu diyoruz biz buna. Böyle özellikle ağrılı uyuşma olan taraftaki bacağımı diğer bacağımın üstüne koydum. Koyduktan sonra özellikle buradan arkadaşlarımdan özel bir isteğim var. Ayak bileklerimi de alacak şekilde çekerlerse çok sevinirim. Birincisi özellikle öne doğru hafiften eğildim. Eğildikten sonra alt baldırımdan tuttum buradan. Uyuşma olmayan taraftaki baldırımdan tuttum. Öne doğru eğiliyorum. Şimdi beni tamamen eğer düz alabilirsek burada hareketi gösterebiliriz iyice. Harika. Öne doğru eğiliyorum. Müthiş. İyice bir germe yapıyorum. Burada sonunda şöyle de durup bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on deyip bırakabiliriz. Ve peşine bu hareketi biraz daha zorlaştıralım. Daha derinde bir ağrımız varsa hafiften yine öne doğru geldim. Ayak bu sefer diğer taraftaki ayağımı ucuna doğru kaldırıyorum ve bu ayağımı iyice yukarı doğru kalçamı kaldırmaya çalışıyorum. Bel fıtığıyla ilgili en etkili, özellikle bel kanal daralmanız da varsa en etkili egzersizlerden birisi. Peki diyelim ki çok zamanımız yok. Hemen bel düzleşmesiyle ilgili çok basit bir egzersiz göstereyim. Bel düzleşmesi problemimiz var ve bu konuyla ilgili de ellerimizi belimize aldık, bacaklarımızı hafiften açtık. Geriye doğru gidebildiğimiz noktaya kadar gitmeye çalışıyoruz. Bu da bel düzleşmeniz, bel fıtığınız, özellikle bel kanalı daralmanız varsa üçüyle ilgili en etkili Egzersizi aldık. Umarım bu egzersizlerle beraber günlük yaşamınızda ağrısız günler geçirirsiniz. Şimdilik Allah'a ısmarladık. Bay bay.
Evde yapabileceğiniz en etkili egzersiz önerileri. Omurga sağlığına dair hayat kurtaran tavsiyeler fizyoterapist Hürkan Akkuzu'dan.
Lütfen kanalımızı desteklemek için beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyoruz.